Evet arkadaşlar, horoz bu, tavuk bu. Ferda kardeşimiz ip tutuyor.
Ayağı sıçtı doması.
Eyvah.
Eyvah.
Eyvah, onu hemen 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 oradan bir kağıt bir şey al.
Cahit abi var ya oyacak.
Bu on beş gün yapmadım ya bunu.
<laughs> Evet.
Yumurtadan mı kalktık? Ferdi abi yumurtadan mı kalktı?
Ya şunu. Yok bu kağıttan çektir ya.
Güvercin kalkıyor ya yumurtadan. Bilek gibi çıkartıyor vallahi.
Evet. Vay be. Tavuğumuz masaya pisledi. elli kişi temizleyemiyor. Hadi bakalım. Ferda Bey de halen ipi tutuyor kafasına.
Dur, dur.
Dur bakayım ya bir.
Daha beter yaptık.
Neyse onu halledeceğiz sonra. Şimdi bu tavuk mu horoz mu? Horozcu kuşçu kardeşlerimiz burada. Bakalım.
Bak dönüyor.
Dönüyormuş.
Bu horoz, horoz değil mi ya?
Evet. Dişi dedi.
Horoz bu ya.
Tavuk ya horoz.
Şimdi bazısı horoz diyor, bazısı tavuk diyor. İp dönüyor.
Dönmeye başladı bak.
İp dönüyor.
Dönüyorsa tavuktur.
Dişi.
Dişi diyor.
Evet.
İp dişi gösteriyor.
Evet. Şimdi tut bakayım şunu.
Ben, ben ilk defa böyle saçaklı bir tavuk görüyorum.
Şu tüylere bakarsan horoz.
Ama evet.
Şu tüylere bakarsan horoz.
Horoz mu tavuk mu şimdi?
Bence bu horoz.
Yani bunun bu tüyüne bakarsan horoz.
Kafası tavuk.
Kafa tavuk.
Evet, ben de öyle diyorum. Kafa tavuk.
Evet. Oradaki tüye göre horoz.
Şimdi şu hayvanımızı aldık elimize.
Evet. Tamam.
Şöyle şunu durduralım. Durdurduk. Tavuk. Tavuk bu halka çizecek. Tavuk bu halka çizecek değil mi? Ondan sonra ben bunu uzun sallandıracağım. Bak şimdi tavuk.
O niye o kadar kısa yaptın onu?
Alçalt biraz. Biraz alçalt diyor şimdi.
Tavuk.
Durduracağım şimdi. Uzun sallan.
Serdar nasıl şimdi?
Ben de Allah bilir başa bak. Şimdi yerlere bakma şimdi.
Beynimle oynatıyorum bunu. Gördün mü? Gördün mü?
Ben öyle bir şey
Halka da çizdiriyorum. Beynimde. Yuvarlak da çizdiriyorum. E canlı gördün işte.
ya mümkün değil.
Ama sen bizim hoca, hoca seni hep sarılıyor ya, hocalık geçti sana.
Olabilir yani o sen
Yok abi bunun bu tavukta bir şeylik var. Bir dişi karışmış.
Hayır, ne getirirsen getir. Hayır, benim beynimde oluşturuyorum.
Dönmelik var onda.
ben
Benim düşün, benim düşünceme göre
Bu şimdi yavru bu yumurtlarsa bunun yumurtada bir
ben ben tavuklara, horozlara böyle bir şey yapmadım ama kuşlarda kesin banko.
sallanıyor bu ip. Buyur kardeş şimdi ya fark etmiyor. Kuşta da denedim. Yani ben şimdi bunu yani herkes gibi ben de inandım ve doğru da olabilir. Ama ben şimdi beynimden bunu diyorum ki bu tavuk.
Yuvarlak salla. Bak şimdi bak.
Bak Niyazi, bırak tavuğu.
Bak. Bak.
Bir dakika ya, o zaman mantıken bana götürüyor.
Beyin. He.
Bırak onu. Sen, sen beyninle mi oynatıyorsun?
Beynimde oynuyor işte.
O zaman getir masaya ya, beyninle masada oynat.
Hayır bunda deniyorum.
Oktay.
Sen eğer beyninle
Nereye gidiyor?
Ben biliyorum geç oldu.
beyninle hükmediyorsan masadayken de yaptırırsın onu. Dön dersin döner. Git gel dersin gider gelir. Eğer beyinle hükmediyorsan. Tavuğu ver oraya.
Hayır ya tavuğun şimdi tavukta denemiyoruz biz bunu. Şimdi tavuk sen de dene.
Yok.
Tavukta denemiyoruz biz bunu. Tavukta deniyoruz.
Eğer bak beynen buna hükmediyorsan burada masadayken de daire çizersin çizer.
Evet. Masaya daire çizdireceğim.
He, yani örnek veriyorum.
Masaya o kadar da o kadar olmaz herhalde, bilmiyorum.
Antrenman yapmadı o kadar. O kadar, o kadar antrenmanlı değil.
Bir bakayım, bir bakayım deniyorum masaya da.
Hadi görüşürüz.
O kadar antrenmanlı değil daha. Çalışıyoruz daha.
Hadi kendine.
Dur dur.
Evet. Dönüyor.
Ya bu Niyazi kendine döndü. Vücudun döndü. Eli sallamıyor ama vücudun sallıyor böyle.
Aynen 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 kendi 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 böyle hareket yapıyor.
Evet evet. Aldın kendine döndü.
Ona şimdi bak böyle bir hafif yön bak.
Ya bırakın, bırakın, bırakın.
Hafif bir yön verirsin.
Halka çiz diyorum, halka çiziyor. Buyur.
Evet.
Ya şimdi başlayacağım halkına senin hadi.
Masaya da döndürüyorum işte.
Evet.
Gel.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
O zaman
Her şeyin teşekkürler.
Beynimden oluşuyor ya, ciddi diyorum ya. Benim beynimden oluşuyor bu.
o zaman bak o zaman o zaman senin tavuklarla ilgili değil.
Bayram abi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Değil, bende bir yani benim beynimde bir şey
Sende farklı
Hadi abi
Sende, sende
var.
farklı bir
görüşürüz.
farklı bir şey var.
şey var.
Yani işte, işte gördüm bak öyle dedim, onu da denedim.
Sende farklı bir şey var.
Yuvarlak çiz dedim, yuvarlak çizdi.
Ben de ben de diyorum ki sana bu hadise tavuğun horozun şeyinden değil.
Ama maşallah. İyi güzel. Ama çift cinsiyetli o.
<laughs> Bu, bence de çift cinsiyetli
<laughs>
Evet.
bu.
Bak sırt tüylerine bak.
Horoz gibi ya.
Çift cinsiyetli.
Sırt, sırt tüylerine bak horoz.
Saçaklı maçaklı.
Hep aynısından mı yapıyorsun?
Evet.
Hep bunda mı yapıyorsun yoksa?
Hayır, başka hayvanlarda da denedim.
Kafaya bak tavuk.
Bir gün Ferda ne oldu biliyor musun? Köyde arkadaşlar çıkarmış.
Şimdi e, e, gitmeyelim biz şu şeyi anlatalım.
Giden gelen horoz diyor ama horoz gör yani.
Sen bunu götür.
Bana çağırdılar, dediler Musa dayı dedim bu dedim tavuk ama çift cinsiyetli, bunun yumurtaları büyük olmaz dedim.
Nereye götüreceğim bilmiyorum. Şu odaya gireceksin. Bu odaya. O camlı tam karşı var ya. Üstte karşıya.